Türkiye'nin sevilen bu programı İş ve Başarı ekibi şu an Hatay Payas'ta efendim. Şu an sektöründe öncü olan Bestami Özeroğlu'nun yanındayız. İşletmemizi, bu güzel yeri tanıtmadan önce sizleri tanımak isteriz. Bestami Özeroğlu kimdir?
Ben aslen e, Hatay Payaslıyım. Doğma büyüme. E, uzunca bir yıl devlet memurluğundan sonra, sonra emekli olduktan sonra e, kuzenlerimizle böyle bir işe girmeye karar verdik. Ben küçüklüğümden bu yana bir üretici olmak, bir şeyler üretmek fikrim vardı.
Hep hayaliniz.
Evet, hep hayalimizdi. E, bu bölgenin de çelik sektörünün merkezi olması itibarıyla veya o ihtimal olduğundan dolayı böyle bir işe karar verdik.
Hı hı. Hatay için bir ihtiyaç mıydı burası?
Tabii ki Hatay için değil, burası Türkiye için bir ihtiyaçtı.
Türkiye için, Türkiye geneli.
Evet. Çünkü bu bölge artık çelik sektörünün merkezi olacak. Saç üretim merkezi olacak. Biz de bunu düşünerek böyle bir yatırım yapmaya karar verdik.
Peki Bestami Bey, faaliyet ve hizmetlerimizde neler var? Burada neler yapıyorsunuz? Sizlerin bir günü burada nasıl geçiyor?
Faaliyetlerimizi şöyle sıralayabilirim. Biz burada şu anda saç ticareti, saç kesme, saç dilme hem ticaret olarak yapıyoruz hem de fason olarak.
Hem fason kısmında da varsınız hem de ticaret kısmında.
Evet, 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 hem fason kısmında varız.
Bu saç kesimler daha çok hangi alanlarda kullanılıyor?
Onu şöyle söyleyeyim, şimdi aklınıza geldiği her yerde saç var.
Hı hı.
Yani kendi etrafınıza bir bakarsanız her yerde bir saç var. Yani araba imalatında var, dolap imalatında var, mobilya sektöründe var, asansör sektöründe, yani her hayatın her yerinde zaten bir saç var. Müşterilerimizin istediği ölçülerde, istediği ebatlarda sacı itinayla kesiyoruz. İstediği milim kalınlıkta, istediği yani kalınlıkta kesiyoruz ve sevk ediyoruz.
Genelde tüm Türkiye'ye çalışmalar yapıyorsunuz, faaliyetleriniz var.
E tabii ki, tabii ki.
Biri e, ürün almak istiyor, bir saç kesimi yaptırıyor sizlere. Bunun nakliye kısmında siz mi varsınız, gidişat nasıl oluyor?
O müşterimizin talebine bağlı.
Hı hı, sizden mi talep ediyorlar?
Evet. De, müşterimiz isterse kendisi kendi arabasını yolluyor, aldırıyor. İsterse biz buradan nakliye firmalarından e, temin edip yardımcı oluyoruz tabii. Tabii.
Bu işin illaki zorlukları vardır. Hiç kolay değil böyle kocaman bir e, fabrika yönetmek. Ben Bestami Bey'in yönetim stilini merak ediyorum.
Vallahi önce şunu söyleyeyim. otuz yıllık devlet memurluğundan sonra bu işe gir, girdik. Ee, Allah bu işi yapanların yardımcısı olsun.
Amin. Amin.
Yani e, şu Türkiye şartlarında üretici olmak, bir şeyler üretmek gerçekten çok zor.
İlla ki bu saçlar bir yerde kullanılıyor. En kalitesiz kısmı bile, en kaliteli kısmı bile diyelim.
Tabii ki, tabii ki.
Aralarındaki fark ne ve sizin e, güven garantiniz var mıdır?
Şimdi biz tabii ki saç üreticisi değiliz.
Hı hı.
Öncelikle. Bu çevremizde olan e, üreticilerden biz temin ediyoruz. Fabrikalardan temin ediyoruz. İthal.
Ki onları da tanıyorsunuzdur.
Evet, tabii.
Aslen Payaslısınız.
Evet, aslen Payaslıyız. Ee, daha ziyade e, fabrikalardan çalışmaya çalışıyoruz. Zaman zaman ithal malzeme de alıyoruz, kullanıyoruz veya satış yapıyoruz. Yani bu sacın kullanıldığı yere bağlı. Mesela bir otomotiv sektöründeki kullanılan saçla beyaz eşya imalinde kullanılan saç değişiyor.
Standartlar değişiyor her zaman.
Evet, çok değişiyor, evet tabii.
Peki Bestami Bey'in ilerleyen dönemde hedeflerinde ve planlarında neler var? Sizin işleriniz yurt dışını da ilgilendiriyor.
Evet.
Ee, bu program vesile olur diye düşünüyorum sizlere. Var mıdır planlarınızda yurt dışıyla çalışma?
İnşallah tabii ki hedeflerimizde onlar da var. Ben bu arada unuttum. Biz e, alçıpan profiller de üretiyoruz.
Bu kısımda da varsınız.
Evet, alçıpan profili, duvar duvar grubu, e, tavan profilleri de üretiyoruz. U ve C olarak. İmalatçıyız bu konuda.
Yelpazelerimiz geniş diyorsunuz.
Evet, genişle. Daha da genişleteceğiz inşallah. Şeye göre, taleplere göre daha da büyümeyi düşünüyoruz.